Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Antep fıstığının kilosu neredeyse iki katına çıkmış. Burada arkadaşlar Antep fıstığı derken Antep'in A'sı büyük olmalı. Fıstık küçük o harfle başlamalı. Doğru. Yazım yanlışı yok. B. Resmi gazetede yer alan madde yürürlüğe girdi. Burada resmi gazete bir gazetenin ismi olduğu için hani bir kurum adı gibi düşünelim bunu. Devletin bir organıdır bu. Ee, dolayısıyla buradaki G büyük harfle başlamalıdır. Bir problem yok. Eledim B'yi. C'ye geldiğimde Varlık dergisi çok uzun yıllar çıkmıştı diyor. Burada gazete ve dergi isimlerinde dergi ya da gazetenin isminden sonra gelen gazete ve dergi kelimeleri büyük harfle başlamaz. Bunu unutmayalım. Burada bu kurala bir aykırılık söz konusu. Dolayısıyla D küçük olmalıydı arkadaşlar. Yanlışlık C şıkkında yapılmış. D'de Cumhuriyet Bayramı tüm yurtta törenle kutlanır dediğinde Cumhuriyet Bayramı büyük harfle yazılmalı. Bir sıkıntı yok. Sıkıntılı e, şıkkım C şıkkıdır. Cevabım Ceyhan. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım arkadaşlar. Ankara Bursa'nın batısında yer alır demiş. Burada bir problem yok. Ee, özel isimler büyük harfle başlamış. Eledim. Sıkıntı yok. B'ye geldiğimde Amasya'nın Aydınca beldesinde görev yapmış demiş. Burada arkadaşlar şimdi il, ilçe, vilayet, e, bucak, belde, belediye isimlerinden sonra gelen il, ilçe, belde, belediye isimleri küçük harfle başlıyordu. Yani Aydınca bir ilçe adıysa bundan sonra ilçesi diye bir kelime kullanacaksam i küçük yazacak. Burada da aynı şekilde Aydınca bir belde anlaşılıyor ki dolayısıyla beldenin B'si büyük değil küçük harfle başlamış olmalı. Dolayısıyla burada bir yanlışlık yapılmış. Cevabım B. Diğerlerine de bakayım. üç. Güney Amerika'dan gelen heyeti kaymakam ağırladı. Güney Amerika büyük harfle başlamalı. Doğru. Kaymakam da bir makam mevkiyi belirttiği için büyük harfle başlar. Burada da sıkıntı yok. Güzel. Ee, yani C'yi de eledim. A'yı da elemiştim. dört. Türk Dil Kurumu'na ait yayınları sıklıkla okurum. Türk Dil Kurumu'nun her harfi büyük harfle başlamış. Sıkıntı yok. Kurum kuruluş adlarından sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu da uygulanmış. Burada da sıkıntı yok. D'yi de eledim. Dolayısıyla yanlışlık yapılan şıkkım B şıkkı ikinci cümledir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. A. Sunan'ın Serçeleri bir eser adı olduğu için büyük harfle başlamış. Gülten Dayıoğlu'nun bir kitabıdır. Özel isim büyük harfle başlamış. Sıkıntı yok. B. Hayatının en verimli yıllarını çalışarak geçirdi. Cümle büyük harfle başlamış. Sıkıntı yok. C. Boncuk süt içmeye bayılan bir kedidir. Burada B büyük harfle başlamış. Zaten cümlenin başında bir problem yok. Eledim.
D. Sınıfımızın en çalışkanı Eren Yılmaz'dır demiş. Bakın soy ismini küçük harfle başlatmış, büyük harfle başlatmalıydı ve sonra gelen eki kesme işaretiyle ayırmalıydı. Dolayısıyla D şıkkında yanlışlık vardır. Büyük harflerin yazımı ile ilgili diyebilirim. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Biliyorum ki bağlaç olan ki ayrı yazılır. Ek halinde bulunan ki de bitişik yazılır. bir. Anlaşılıyor ki bu konuda yeterince hazırlığınız yok sizin. Burada bağlaç olduğu için ayrı yazmış, sıkıntı yok, doğrudur. iki. Yazıda o kadar yanlış yapılmış ki, bakın yine bir bağlaç. Yazıyı düzeltmek mümkün değil. Dolayısıyla burada da doğru kullanım vardır. Eledim. üç. Kitabın başındaki ön sözü çok beğendim. Bakın burada ek halinde olan ki vardır. Dolayısıyla bitişik yazılması doğrudur. Burada da sıkıntı yok. üçü eledim. dört. Türk el sanatlarında ki'yi ayrı yazmış. Gelişmeye dikkat çekildi. Burada arkadaşlar ki eki sanatlarında kelimesiyle bitişik yazılmalıdır. Çünkü burada bağlaç değildir. Bir ek görevindedir. Çünkü bu şekilde yazmamış burada. Dolayısıyla dörtte yanlış yapılmıştır diyebilirim. Cevap Denizli'dir. Bu metindeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır bakalım. Her sanatçı elindeki malzemeyi demiş, doğru yazmış, eledim. En iyi biçimde kullanmaya çalışır. Burada da arkadaşlar bir yanlışlık yok biçimde kelimesinde, eledim. Ressam en güzel renklerini tuvale döker. Bir müzisyen notalarla mucizeler yaratır. Mucize bu şekilde yazılır, bir problem yok. Fotoğrafçı objektifin ardındaki dünyayı zenginleştirir. Burada arkadaşlar ardındaki derken e, ilgi zamiri olan ki'yi bitişik yazmalıydı. Ayrı yazmış, bağlaçmış gibi sanki. Dolayısıyla cevabım D olmalı. Dördüncü kelimede, altı çizili kelimede yazım yanlışı yapılmıştır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? bir. Gökyüzünde meydana gelen güneş ışımaları en iyi Norveç'ten izleniyor. Burada güneş gezegen ismi olarak kullanıldığı için büyük yazılmış, problem yok. Norveç bir ülke adı, özel isim olduğu için büyük harfle yazılmış ve eklenen ek kesme işaretiyle ayrılmış, problem yok. biri eledim. iki. İyileştiğinizi duyunca dünyalar benim oldu. Burada arkadaşlar dünyalar kelimesini büyük harfle başlatmış, yanlış yapmış. Çünkü dünya, güneş, ay gibi kelimeler gezegen adı anlamında kullanılıyorsa eğer büyük harfle başlardı. Fakat gezegen adı anlamında kullanılmıyorsa küçük harfle başlardı. Burada da küçük harfle başlamalıydı. Dolayısıyla ikinci cümlede yazım yanlışı vardır. üçe baktım.
Ayda yaklaşık on kitap okuduğunuzu söyledi. Yazım yanlışı gözümüze çarpmadı. dört. Bilim insanları Mars'ta hayat olup olmadığını inceliyor. Burada arkadaşlar Mars'ta derken gezegen adı olarak kullanıldığı için M büyük ve eklenen eki kesme işaretiyle ayırmış. Doğrudur. Dolayısıyla yazım yanlışı yapılan cevabım ikinci cümledir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır bakalım. A. Arkadaşlarınızdan birkaçı mı üniversite sınavına girecek? Mı'yı ayrı yazmış soru eki ve birkaçı bitişik yazmış. Problem yok, doğru yazmış. B. Her şeyin bir rüya olduğunu düşünmekten kendimi alamıyordum demiş. Şey her zaman ayrı yazılır. Burada da ayrı yazmış. Problem yok. C. Dallar arasından süzülen güneş ışığı mı gözlerimizi e, kamaştırdı demiş. Gözlerinizi kamaştırdı. Burada arkadaşlar mı soru ekini bakın e, bitişik yazmış kendinden önceki kelimeye. Aksine kendinden önceki kelimeden ayrı yazılması gerekirdi. Burada yazım yanlışı var. Cevabım C gibi duruyor. D'ye bakalım. Yanında herkes vardı ancak acısını kimse dindiremiyordu. Herkes bu şekilde yazılır. Z ile yazılmaz, unutmayalım. Burada da yazım yanlışı yoktur. Dolayısıyla yazım yanlışı yapılmış olan cümle C şıkkındaki cümledir arkadaşlar. Cevap C. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yer alan altı çizili sözcük yanlış yazılmıştır? Bakalım birinci cümlede Kadir Gecesi'nde derken doğru yazılmış, özel bir günü ifade ettiği için eledim. iki. Atatürk'ün önderliğinde hazırlanan Medeni Kanun. Bakın burada kanun büyük harfle yazılmış. Doğru yazılmış çünkü özel bir kanunu belirttiği için eledim. üç. Babam Devlet Malzeme Ofisi'nde çalışıyor. Burada arkadaşlar bir kurum adını yazmış ve kurum adından sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmadığı için kesme işareti kullanmamış. Doğru yapmış. Eledim. dört. Kira sözleşmesini on sekiz Nisan iki bin yirmiye kadar uzattık diyor. Burada yanlışlık yapmış arkadaşlar. Çünkü belli bir tarihi bildiren ay isimleri, gün isimleri büyük harfle başlar. Dolayısıyla Nisan diye büyük harfle başlatmalıydı. Cevap dördüncü cümle olacak. Dördüncü altı çizili kelime yani Denizli. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? bir. Sümerler aşağı Mezopotamya'da yaşamıştır. Burada yazım yanlışı yoktur arkadaşlar. Eğer Mezopotamya'nın aşağısı deseydi A küçük yazılmalıydı. Fakat önde olduğu için büyük yazılması doğrudur. iki. Anadolu'nun kuzeyi daha yağışlıdır. Bakın burada sadece yön bildiriyor Anadolu'nun kuzeyi derken bir bölge ismi bildirmediği için büyük harfle başlaması yanlıştır. Dolayısıyla K küçük olacak. İkinci cümlede yazım yanlışı var. üç. Kışlar Doğu Anadolu'da çok sert geçer. Bakın bir bölge adı olduğu için D büyük harfle başlamış. Çok doğru. dört.
Uzaydan çekilen fotoğraflar dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamıştır. Burada dünyayı büyük harfle yazmış. Çünkü gezegen ismi olarak kullandığı için büyük harfle yazması çok normaldir. Doğrudur. Yanlış olan cevap ikinci cümledir. Yani Bursa'dır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yoktur demiş. A. İngiltere'nin kuzeyinde zengin kömür madenleri bulunuyor. Buradaki K küçük olmalı çünkü yön bildiriyor, bölge adı bildirmiyor. Dolayısıyla burada yanlışlık gözümüze çarpmadı. B. Harran Ovası sulama sorununu halen çözemedi diyor. O büyük olmalıydı arkadaşlar. Bir özel isimden sonra gelen göl, deniz, ova, yayla gibi isimler büyük harfle başlardı. Dolayısıyla burada yazım yanlışı var. C. Avrupa'nın ülkemize yönelik araştırmaları yok denecek kadar az. Burada Ü'yü büyük yazmasına gerek yok arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yanlışlık var. D. Demek ki Doktor Metin'le görüşmek imkansız. Şimdi özel isimlerden önce gelen unvan isimleri de büyük harfle başlardı. Dolayısıyla burada da yazım yanlışı var. Yazım yanlışı olmayan sadece A şıkkındaki cümle. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Arkadaşlar bir bağlaç olan ki vardı. Bir de ilgi zamiri olan ki vardı. Bir de yapım eki olan ki vardı. Üç çeşitti yani. İlgi zamiri ve yapım eki olan ki bitişik yazılıyordu fakat bağlaç olan ki ayrı yazılıyordu. Bakalım. A. Çiçekteki renklerin güzelliğine bakın. Burada arkadaşlar bağlaç olarak kullanılmamış. Ki ne olarak kullanılmış? İlgi zamiri olarak kullanılmış. Çiçekteki şeklinde bitişik yazması gerekiyordu. Dolayısıyla A'da yanlışlık yapılmış. B. Madem ki geldin biraz bekle şurada. Madem ki bağlacı bitişik yazılırdı. Bu kalıplaşmış bir ifadeydi. Burada yanlışlık yok. C. Onları bilmiyorsun ki sana ne diyeyim? Olanları bilmiyorsun ki sana ne diyeyim dedi. Ki ayrı yazılmış çünkü bağlaçtır, problem yok. D. Sen ki o kadar sakin birisin, demek sen de sinirlendin. Yine burada bağlaç olarak kullanıldığı için arkadaşlar ayrı yazılması normaldir. Dolayısıyla cevabım A şıkkı olmalıdır. A'da bitişik yazılması gereken ki ayrı yazılmıştır. Bu bir yanlıştır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? D bağlaç olursa arkadaşlar ne oluyordu? Ayrı yazılıyordu. Ek halinde bir D kullanılmışsa bu da bitişik yazılıyordu. bire baktım. Bu insanların suyu da yiyeceği de boldur. Burada ayrı yazılması çok normal. Çünkü bağlaç olan D'yi kullanmış. Eledim.
iki. Ahşap evleri korumak da çok zordur. Burada arkadaşlar yine bağlaç olan D da'yı kullandığı için ayrı yazması normaldir. Eledim. iki, pardon üç. iki yıldır şehirde kapıcılık yapıyormuş. Burada arkadaşlar bağlaç olan D değil, bulunma hal eki olan D. Dolayısıyla şehir kelimesiyle bitişik yazılmalı. iki yıldır şehirde kapıcılık yapıyormuş şeklinde olmalıydı. Yanlış olan C şıkkıymış demek ki. Devam edelim dört ile. Çocuklar dışarıda da oynamıyor artık. Şimdi burada dışarıda derken ilk da D bulunma hal eki, dolayısıyla bitişik yazdım. İkincisi de bağlaç olduğu için ayrı yazdım. İkisinde de bir problem yok. Yani dörtte de bir problem yok. Problemli olan D da sadece üçüncü cümlededir. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi'nin yazımı yanlıştır? Arkadaşlar mi soru eki kendinden önceki kelimeden ayrı, kendinden sonraki kelimeyle eklerle bitişik yazılabiliyordu. Bakalım. A. Kayığımı kıyıya çekip içindeki suyu boşalttım. Burada arkadaşlar mi soru eki değil burada. Dolayısıyla bitişik yazılması çok normal. Eledim. B. Uzun süredir kimseyle görüşmek istemiyordu. Burada olumsuzluk eki, dolayısıyla bitişik yazılması çok normal. C. Gerçeği açıklamanın yararı olur mu sanıyorsun? Burada arkadaşlar soru eki olan mu, mi, mı, mi, mu, mü kendinden önceki kelimeyle ayrı yazılır demiştim. Dolayısıyla burada olur, boşluk mu sanıyorsun olmalıydı. Yanlışlık C şıkkında var diyebilirim. D. Çantamı alıp hızla bulunduğum yerden uzaklaştım. Burada soru eki olmadığı için bitişik yazılması çok normal. Dolayısıyla C şıkkındaki mi'nin yazımı ile ilgili bir yanlış vardır diyebilirim. Cevap Ceyhan. Bu metinde yazımı yanlış olan kaç sözcük vardır? Bakalım. Çok eskilerden beri değeri bilinen bir bölgedir burası. Topraklarından Hititler, Kapadokya Krallığı, bakın krallık kelimesi büyük harfle başlamalıydı. Ve Bizans gelip geçer demiş. Bizans da büyük harfle başlamalıydı. Geçer. Hakimiyeti ele alan Anadolu Selçuklu Devleti derken devletin D'si büyük yazılmalıydı. Bir saray inşa eder ve şehrin ismi Aksaray olur. Güzel. Zaman ilerler. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alıp Aksaray nüfusunun hatırı sayılır bölümünü İstanbul'a yerleştirince burada da Aksaray semti ortaya çıkar. Arkadaşlar burada semt kelimesi küçük harfle başlamalıydı. Bu da yanlıştır. Dolayısıyla saydım. bir, iki, üç ve dört tane sözcük yanlış yazılmış. Cevabım dolayısıyla Adana'dır arkadaşlar.